Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan deprem bölgesini ve Akdeniz Üniversiteli öğrencilerle ailelerini ziyaret etti. Rektör Özkan 6000 öğrencinin deprem bölgesindeki illerden olduğunu açıkladı. Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, Akdeniz Üniversitesi Tuncer Karpuzoğlu Organ Nakli Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Ömer Özkan ve Antalya Kent Konseyi Başkanı Semanur Kurt'la birlikte Adana'dan başlayıp Hatay'da İskenderun, Defne, Samandağ ve Antakya'da hem hastane hem de öğrencilerle ailelerini ziyaret etti. Bölgede görevli üniversite personelinin çalışma sahalarındaki ihtiyaçlarına yönelik inceleme yaptı.
Veriyoruz. Onlar orada. Valla biz bir hafta 10 gün gibi sürekli dönüşüyoruz görevli olarak ama şimdi burada aşevimizin ne kadar kalacağını.
Çok büyük yıkım yaşandığını belirten Rektör Özkan, Akdeniz Üniversitesi'ndeki 6000 öğrencinin deprem bölgesindeki illerden olduğunu açıkladı.
Herkesin başı sağ olsun, geçmiş olsun, Allah bir daha göstermesin. Hakikaten çok büyük bir yıkım. İnsan buraya gelip görünce yıkımın ne kadar aslında gördüğünden farklı olduğunu görüyor ve çok üzülüyor. 6000 öğrencimiz vardı bizim bu bölgede. Maalesef 19'unu kaybettik. Ama şu an bize bilgisi teyit edilenlerdi bunlar. Elbette personelimiz ve öğretim üyelerimiz de var burada. Ben onların en azından bir kısmını hala Antalya'ya gelemeyenleri görmek istedim bizzat gelip de. Bizim tabii Akdeniz Üniversitesi olarak öncelikle hasta bakımı ile ilgili talepleri oldu bizden. Ama onun dışında elimizden gelen çadır, yine gönüllü akut personelimiz, daha sonrası gönüllü psikologlarımız yine bu bölgede olacaklardır. Ama bundan sonraki aslında yardım çok daha kıymetli. Çünkü bir süre sonra insan evladı unutuyor. Çok çabuk unutuyoruz maalesef. Burası çok uzun zaman destek gerekecek bir bölge. İnşallah o desteği hiçbir zaman uzun, en azından bir yıl gelip gitmemiz gerekiyor. Her tür desteği maddi manevi vermemiz gerekiyor. Devlet bir yere kadar. Devletten sonra herkesin yardımcı olması gerekiyor. İnşallah biz de elimizden geldiğince yardımcı olmak elbette ki boynumuzun borcu, görevimiz.
Bölgedeki ihtiyaçlara ve yapabileceklerine yönelik valiler, il sağlık müdürleri ve yetkililerle görüştüklerini anlatan Profesör Doktor Özkan, Akdeniz Üniversiteli öğrenciler ve aileleriyle bir araya geldiklerini söyledi.
Öğrencileri ve ailelerini ziyaret ediyoruz. İhtiyaçlarını öğreniyoruz. Tabii devlet yardım ediyor onlara ama geri kalan kısmında yine eğitim olsun, online eğitim ya da dönerlerse Akdeniz Üniversitesi'ne oradaki eğitimleri olsun. Yine gıdaları, maddi destekleri, eğitim bursları hepsini karşılayacağız inşallah. Bunların planlamasını yapıyoruz şu anda. Tabii Antalya'daki halkın desteği, akademinin desteği çok kıymetli.
Rektör Özlenen Özkan, eşi Profesör Doktor Ömer Özkan ve Kent Konseyi Başkanı Semanur Kurt, Defne'de İletişim Fakültesi öğrencisi Zeynep Yüksek'le Denizcilik İşletmeleri Bölümü öğrencisi Gamze Aslan'ı aileleriyle yaşadıkları çadırlarda ziyaret etti.